E, merhaba arkadaşlar, ben Yüksel Albayrak. Educa Florya Kız ve Erkek Öğrenci Yurdumuzun Gece Hizmetleri Müdürlüğü'nden sorumluyum. E, binamızın e, genel olarak iki ayrı bağımsız bölümde yangın çıkış merdiveni bulunmakta. Yine e, hem dışarıdan hem içeride e, bütün katları e, güvenlik anlamında e, gözetleyip herhangi bir e, olumsuz durumda müdahale edebileceğimiz e, e, noktalar bulunmaktadır. E, biz yirmi dört saat e, denetim ve gözetim yaptığımız gibi de gece e, devamlı olarak işimizin başında bulunarak öğrencilerimizin güvenli bir şekilde yurt içinde daha huzurlu ve e, kendilerini aile ortamında hissedeceği bir ortam oluşturmaktayız. E, teknik anlamda e, biz hem e, güvenlik odamızda hem de gerektiğinde dışarıdaki, yani e, yurdumuzun dışında e, iki uzun kamerayla e, giriş çıkışı görebilmekteyiz. E, bu anlamda e, gayet sorunsuz, problemsiz şimdiye kadar e, huzurlu bir ortam sağladık ve bunun olması için de çalışıyoruz. E, elbette e, etüt çalışma odalarımız var, ortak alanları. E, aynı zamanda mutfağımızı e, keza bu şekilde e, kendi ihtiyaçları doğrultusunda kullanabilirler. E, her odanın bağımsız içinde e, banyo ve vecesi bulunmaktadır. E, öğrenci yirmi dört saat sıcak su hizmetinden yararlanmaktadır. E, bizim e, bütün e, bu anlamda yirmi dört saat sıcak suyu sağlayacak altyapı kazan dairemiz mevcuttur. E, günün istediği saatinde sıcak suyu kullanabilir. Televizyon sistemi yirmi dört saat çalışmaktadır. Keza öğrencinin öğrencilik hayatı boyunca en çok kullandığı internet ortamı yirmi dört saat sağlanmaktadır. Olabilir, bir arıza olduğunda gecede müdahale edebilmekteyiz teknik anlamda. Bu anlamda bir sıkıntı yaşamamak, yaşatmamaktayız. Binalarımız deprem yönetmenliğine göre hani gerekli yerlerden izinler alınmış, fiziki sağlamlıkları yapılmış, gerekli onay ve belgeleri mevcuttur. Bizim buradaki gayemiz bir öğrenci e, e, ailesinden e, kopup e, başka bir şehre e, gelip öğrencilik hayatı boyunca bir yurt ortamının e, kendisi için e, en e, güvenilir, en huzurlu ve en sağlıklı e, bir arkadaş ortamında e, eğitim hayatını tamamlaması. Biz de bunun için gerekli koşullar nedir?
Oda hizmetinde yirmi dört saat hizmet verebilmek. E, biz e, bu anlamda öncelikle e, yani üniversite aday öğrencilerimizde e, üniversiteyi kazanabilmeleri için e, başarılar diliyoruz. Sonrası için de elbette ki İstanbul güzel bir şehir. Burada onlar için aile ortamını sunabilen Educa Öğrenci Yurdu'nu olduğunu ve davet ediyoruz. E, kendi e, yurtlarıymış gibi, kendi barınma yerleriymiş gibi rahatlıkla gelip biz onları misafir olarak ağırlayabiliriz bütün bir öğretim boyunca.